Herkese merhaba dostlar. Bugün balkondan size kısa bir kesit video çekmek istiyorum. Videonun ana konusu da şey olsun. Sukulentlerimize güneşin faydası, güneşin yararı, güneş sukulentlerimize ne katıyor, bitkilerimize ne katıyor, nasıl güzel görünüyorlar, neler oluyor, onlardan biraz konuşalım. Güneşte nasıl oluyor, gölgede nasıl oluyor gibi bir şeyler konuşmak istedim şimdi sizinle. Benim balkonumu şöyle göstereyim size. Mesela buradan böylece bu kısım güneş alıyor. Bu yerdekiler güneş almıyor ama çok fazla. Bir de onlar bebek. Aşırı güneş yaksın da istemiyorum. Sonra şu raftakiler var. Bu raftakiler de sabah güneşini bolca alıyorlar karşıdan geldiği için. Fakat onun dışında çok fazla güneş almıyorlar. Şimdi aynumlar artık yaz geldiği için onları sabah güneşi bol bol yetecektir. Kaktüslerimi aslında ikindi güneşi de vursa çok güzel olur ama yerim kısıtlı. O yüzden kaktüsler de sabah güneşiyle idare ediyorlar. Eğer sizin yeriniz varsa sabah ve ikindi güneşi alabilecekleri bir yere bırakabilirsiniz. Aşağıdakiler onları böyle neden nasıl dersiniz? Yani onların yeri orada iyi. Çok fazla güneşe de ihtiyaçları yok. Büyüsünler yeter ki. Şu sepetimin içerisi de böyle sabah güneşini komple balkona aldığı için gayet güzel geliyor. Fakat şuradan geldiğimizde şuradan gerisi burası çok fazla güneş almıyor ama bol bol aydınlık. Aydınlık olmasına rağmen bakın şu sukulentimden göstereyim hemen. Evet, aydınlık yeterli. Çok güzel formda büyüyorlar fakat renklenmiyorlar. Bu böyle alt yaprakları morumsu bir renk alması gerekiyor ama hem yerim kısıtlı olduğu için hem de burada çok az güneş görüp daha fazla güneşten ziyade aydınlık gördüğü için formu sağlıklı olmasına rağmen renk alamadı. Hatta şurada nana hükümün de var. Bunda mesela rengi bu alt yapraklarının daha da kırmızı, daha da coşkulu olması gerekiyor ama sadece uçlarını kızarttı. Şurada mesela pandanın artık boyu uzamaya başladı. Çünkü bu da güneşi seven bir bitki. Onun dışında şu saksım güneşi en net alan bu saksım. Şuna bakmayın dostlar, bu koskoca yaşlı bir sukulentti. Kese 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 böyle burada sadece kök kısmı kaldı. Ama hala çılgınlar gibi yavru veriyor. Bu saksım en net güneşi alan saksı. Şöyle sedumlardan da anlayabilirsiniz aslında. Sedumların yaprakları ne kadar sık sık sıksa o kadar sağlıklı güneş alıyor demektir. Mesela şurada bir kristatım var. Şunu göstereyim hatta. Mesela bu şirek kulağı, biraz sonra da güneş almayan yerde olanını göstereceğim. Mesela bu mevsimde bile hala kırmızı. Çünkü güneşi çok rahat alıyor.
Şuradaki graptom mesela, bu da net güneş alıyor ve çok güzel rengi var. Hatta bunu böyle direkt güneşe çok yakın zamanda birkaç gün içinde çıkardım. İlerleyen zamanlarda hafif pembeleşecektir de. Şöyle. Bu da mesela hem güneşte hem de kışın soğuklarda çok güzel renklenen bir sukulent. Eğer sizin de güneş sorununuz varsa, balkonlarınız güneş almıyorsa, ev içerisini kesinlikle önermiyorum ama balkonlarınız güneş almıyorsa muhakkak açık havada bol aydınlık yerlere bırakın. Mesela hem bakın formu çok güzel, hem rengi çok güzel. Şöyle daha net göstereyim. Aslında yaz aylarında olduğumuz için sukulentlerimizin çok fazla renklenmesini beklemememiz gerekiyor. Çünkü sukulentler kış aylarında daha çok renkleniyorlar. Ama şu tırtıla bakın. Bunun eğer formu sağlıklıysa, güzelse ve çok aydınlık güneş alan bir yerde ise böyle simsiyah, pardon kıpkırmızı olabiliyor. Kışın daha koyu renkliydi bu. Ama yine şu an bulunduğu ortam, yani sabah ve ikindi güneşi bunlara gayet yeterli. Eğer bunu gölgede büyütüyor olsaydım bu üzerindeki renklenmeler daha hafif olacaktı. Ama şu anda daha koyu. Bu videoyu bir de sizle kışın çekmek istiyorum. Kışın bu renklerinin çok daha koyusunu göreceğiz. Mesela şurada da bir tane kızım var. Rengine bakın, pespembe. Bu mesela Crassula para ağacım. Bunu kışın yine sapsarı olarak görüyorduk. Şöyle göstereyim sizlere. Bu da yine eğer daha fazla güneşte kalıyor olabilse, öyle bir imkanı olsa böyle alt yapraklarında sarı sarı renk tonları oluşacak. Şimdi bu kadar arkadaşlar. Güneşten çok fazla korkmayın. Öğlen yakıcı güneşler, sıcaklar olmadığı sürece hiçbir sorun olmayacaktır. Gölgeyi de çok fazla sevmiyorlar fakat sağlıklı gelişiyorlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Eğer aklınıza takılan varsa yorum kısmında belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.